Gizemli ve uzak bir diyar olan Komodo Adası, dünyanın en büyüleyici yaratıklarından birine ev sahipliği yapıyor. Komodo ejderleri. Bu belgeselde bu devasa sürüngenlerin hayatına derinlemesine bir dalış yapacağız. Komodo Adası, Endonezya'nın volkanik adalar zincirinde yer alır. Burası, sadece bu adalarda bulunan ve dünyanın en büyük kertenkeleleri olan Komodo ejderlerinin anavatanıdır. Bu adalar, sarp kayalıkları, yoğun ormanları ve zengin biyolojik çeşitliliğiyle dikkat çeker. Komodo ejderleri ortalama iki buçuk metreye kadar uzayabilir ve yetmiş kilograma kadar ağırlığa ulaşabilir. Derileri zırh gibi pullarla kaplıdır, kuvvetli çeneleri, büyük pençeleri ve keskin dişleriyle ünlüdürler. Zehirli tükürükleri sayesinde avlarını etkili bir şekilde alt edebilirler. Bu etkileyici yırtıcılar avlarını sabırla takip eder. Yakaladıkları avı güçlü çeneleriyle tutar ve keskin dişleriyle parçalarlar.
Büyük hayvanları avladıklarında bu yiyeceklerden günlerce beslenebilirler. Komodo Adası'nın benzersiz ekosistemi, Komodo ejderlerine ideal bir yaşam alanı sağlar. Ormanlar, açık otlaklar ve kıyı şeritleri bu dev kertenkeleler için gerekli olan çeşitliliği sunar. Komodo ejderleri genellikle yalnız dolaşsalar da av bölgeleri ve üreme mevsimlerinde sosyal etkileşimlerde bulunurlar. Bölge savunması ve çiftleşme dönemlerinde gösterdikleri davranışlar bu türün karmaşık sosyal yapısına işaret eder. Komodo ejderlerinin yaşam alanları insan faaliyetleri nedeniyle tehdit altında. Avcılık, habitat kaybı ve iklim değişikliği bu türün geleceğini riske atıyor. Uluslararası çabalar ve yerel koruma programları, Komodo ejderlerinin korunması için hayati öneme sahip. Bu etkileyici canlıların yaşam mücadelesi, bizlere doğal dünyanın kırılganlığını ve korunmasının önemini hatırlatıyor. Komodo ejderlerinin hikayesi, doğa ile uyum içinde yaşamanın değerini ve zorunluluğunu vurguluyor. Ben, Buğrahan Küçükfarsak. Bu belgeselle sizleri Komodo Adası'nın derinliklerine, bu devasa ve gizemli yaratıkların dünyasına götürmeye çalıştım. Komodo ejderleri, doğanın kudretini ve biz insanların onu ne kadar dikkatle korumamız gerektiğini hatırlatıyor. Onlar yalnızca kendi adalarının değil, tüm dünyanın mirası.
Ve bu mirası korumak yalnızca gelecek nesiller için değil, tüm insanlık için bir sorumluluk. Doğanın bu eşsiz armağanını geleceğe taşıyabilmek umuduyla bir başka belgeselde görüşmek üzere.